Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Ford Fiesta 2014 model Trend arkadaşlar. Aracımız Emre abimizin aracı. Kendisine hayırlı olsun. Aracının sis farlarını montajını yapmış, aktivasyonunu da yapmış olduk arkadaşlar. Aracımızda eksik olan diğer gizli özellikler paketimizi yapmış olduk araçta. Kodladığımızı göstereceğim. Birazdan anlatacağım Emre abimize. Emre abimiz İskenderun'dan geldi yanımıza. Ayağına sağlık olsun diyorum. İyi günlerde kullansın. Arkadaşlar aracımızda cam süremizi, cam indirme kaldırma trendlerde yok. Bunu aktif ettim arkadaşlar. Cam indirme kaldırmayı kumandaya aldım. Bir de süresini kısalttım. İndirirken bir saniyeye aldım. Camların bu şekilde inmesinin süresiyle kumandamızın pilinin bitmemesi için arkadaşlar ve düğmemizi bozmamak için bu şekilde bir önlem aldık. Kilitlediğimizde camların otomatik kendi kalkması, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde algılayıp kalkması. İndirirken de arkadaşlar bir saniye ayarladım. Tekrar basayım. Tek kilitte camların kalkması. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, şu an aracımızın kapısı açık olduğu için aracımızda arkadaşlar yine korna selamlama çift kornalı uyarıyla kapımızın açık olduğunu söylüyor. Kapımızı kapatıyorum. İkinci kilit bu sefer arkadaşlar. Kornalı uyarı, tek korna, yani kapınızın hepsi kapandı. Gidebilirsiniz anlamında Fiesta'mıza da eklediğimiz özelliklerden bir tanesi. Bir diğer özelliğimiz hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememiz var aracımıza eklediğimiz özelliklerden. Bir de alarm özelliğimiz var. Emre abi araca binebilir misin abi? Kapılarımızı kilitledik arkadaşlar ve araçtan uzaklaştığınız 30 saniye sonra araç kendini uyku moduna alıyor ve bu müddet zaman sürecin içerisinde araç biri gelip cam kırarak kapıyı açarsa veya maymuncukla kapıyı açarsa kumanda dışında arkadaşlar, kumanda dışında kapı nasıl açılırsa açılsın kapıya duyarlı alarm açıldığı anda direkt kornayla dörtlü devreye girer. Aç abi. Alarm özelliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Modülsüz orijinal alarmı bu şekilde aktif ettik. Bilgisayarla tüm işlemleri yapmış olduk. Hıza duyarlı otomatik kapı kilitlememiz var. Yine hızlanca kapılarımız otomatik kilitler. Dışarıdan biri gelip çat diye durduğunuz yerde kapınızı açmasın diye güvenlik tedbiri olarak yaptığımız özelliklerden bir tanesi. Yine desteklerse aracımızda 120 kilometrede sesli ikaz, acil durum ani frende dörtlü yakma, hız engelini 210 yaptım. Aracımıza eklediğimiz özelliklerden motor gidiyorsa karışma anlamında yaptığımız bir hız engelimiz var. Bir de aracımıza sis farı abimiz montaj yapmıştı. Aracı çalıştır abi. Gelirken de abimiz İskenderun'dan gelirken de kapağı düşmüş herhalde yapıştırmadığı için.
Sol taraftaki. Sisi yak abi. Sisleri yak. Artık aktivasyonumuzla gerçekleşti arkadaşlar. Arkanınki ayrı yanar. Işıkta kilometre saatinde de göstereyim size. Normalde siz basarsanız dahi bu ekrandaki sis farı ışığı olmaz. Bu da arkadakidir. Arkadaki ayrı yanar. Bazıları arkaya bağlıyor. Biraz kodlama yapamadıklarından dolayı ustaların arka sis ayrı arkadaşlar. Ön taraf ayrı. Arkaya basınca ikisinin yanmasını yapıyorlar. Bu da kodlamasız yapılan düz mantık işi yapılan iş, elektrikçinin yaptığı işlem oluyor. Sis farımızda montajını bu şekilde kodlamasıyla bitirmiş olduk. Aracımız ileriki zamanlarda hız sabitleme montajını yaparsa abimiz tuş değişiyor sadece. Onun da aktivasyonu yaptığımızda araç Trendix'e doğru çıkmış oluyor arkadaşlar. Abimize hayırlı olsun, ayağına sağlık olsun diyorum. İyi günlerde kullansın.
Eyvallah kardeşim. İyi ki seni tanıdık. Memnun olduk. Eline koluna sağlık. Teşekkür ettik.
Tavsiye eder misin abi?
Herkese. Herkese tavsiye ederim.
Abimizi de mutlu ettik. Abimiz gibi bu şekilde Fiesta aracı olup da mutlu olmak isteyen arkadaşlarımızı, abilerimizi, kardeşlerimizi yanımıza bekleriz. Bilgisayarla kodladığımız, yaptığımız var olan özellikleri aktif ediyoruz arkadaşlar. Bu bir bizden çalınanı geri getiriyoruz. Kodlamayla aktif edebiliyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde kazandırabilirsiniz. Yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubem var arkadaşlar. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama. Arkadaşlar bizi takip edebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar.